Arkadaşlar, e, videolarım arasında e, zamanında kaçırdığımız, takip edemediğimiz ama al sinyali vermiş, hem indikatörleriyle hem formasyonlarıyla al sinyali vermiş hisselerin değerlendirmesini yapacağız. Hisseleri nereden almalıydık? Bunu değerlendireceğiz. Hangi formasyon, hangi teknik, bunları anlamaya çalışacağız. Yani kısacası bir hisse nereden alınmalıydı? Bunun cevabını arayacağız. Kaçan balık büyük olurmuş. Hepimizin bildiği gibi. E, bu şekildeki videolarımı kaçan balık hisseleri adıyla paylaşacağım. Yani tek bir alanda toplayacağım. Ve bu hisselerden ilkinin analizini Verusa, Verusa Holding ile yapacağım. Yani kısaca adıyla Verus. Evet arkadaşlar. Bu hisseyi eğer takip etmiş olsaydık bir dük yaptığını, yani dük neydi? Düşeni kırmak. Evet. Hisse düşeni nasıl kırmış? Şimdi ona bakalım. Gördüğümüz gibi hisse belli bir trendle yukarı doğru gidiyor ve şu tepe noktasında artık aşağıya sarkıyor. Gidiyor gidiyor. Bir hisseyi nereden alacağız? Evet. Şu şekilde bir, evet. Şöyle yapalım. Evet. Şu alandan en fazla noktacıkların birleştiği yeri işaretliyoruz. Evet. Onu da şöyle yapalım. Özellikler kırmızı ve kalın olsun. Daha rahat bir şekilde gözükebilsin. Evet. Hissemiz bakınız şu çizgi boyunca çizgiye dokanıyor, iniyor, dokanıyor, iniyor. Evet. Dokanıyor, iniyor, dokanıyor, iniyor. Ve en sonunda şu kırmızı çizgimizi hissemiz delip geçiyor. Bakın şurada alım üretiyor. Ve hacme baktığımız zaman hacim de belli bir standartta giderken tam oralarda biraz yükseliş, yükseliş ve sürekli bir yükselişle işlem hacmi devam ediyor. M A C D indikatörüne baktığımız zaman Evet. Tam da bizim düşeni kırdığı dediğimiz yerde M A C D ne yapmış? Al vermiş. Ve M A C D indikatörü al verdikten sonra bakın yeşil kırmızıyı kesmiş ve devam ediyor. Yani yeşille kırmızı arasında öyle bir mesafe var ki yani ne yaklaşıyor ne fazla açılıyor, belli bir seviyede gidiyor. Kırmamız yani yeşil kırmızıyı kesmemiş. Satür etmemiş. R I S indikatörümüze baktığımız zaman o da aynı şekilde ne demiştik? E, hissemiz düşeni kırmış demiştik. R I S'de de aynı şekilde bakınız bir düşeni kırma söz konusu. Şöyle baktığımız zaman en son en fazla tepe noktasının buluştuğu yerleri işaretleyelim. Bunu da aynı şekilde kırmızı yapalım ki rahat görünebilsin. Evet. Hissemizde olduğu gibi burada da R S I indikatörü düşeni kırmış. Ve aynı şekilde bütün bu olumlu havanın yanında şöyle yapalım. Bakınız. İşlem hacmindeki yükseliş trendine. Onu da yeşil yapalım, kalın yapalım. Evet arkadaşlar. İşlem hacmi belli bir seviyede giderken bakınız. İşlem hacmi belli bir seviyede gidiyor. Ta ki şu kırılmanın yaşandığı anda kademe kademe bir artış söz konusu. Bakın. Artık hisse burada al beni demiş. Ama ne hikmetse biz bunu fark edememişiz. Şablon yükleyelim şöyle en son şablonumuzu. Evet. Burada da hissemiz aynı şekilde beş günlük hareketli ortalamanın altında şu kırmızı çizgide giderken bakın şurada beş günlük hareketli ortalamayı da ilk alı burada veriyor. Daha sonra düşeni kırmasıyla ve en son şu kırmızı çizgi bizim tam anlamıyla teyidin yaşandığı bir al sinyalidir. Evet, kaçan balık büyük olurmuş. Burada biz hisseyi nerede kaçırmışız? Kaçta kaçırmışız? Kaça kadar gelmiş? Ona da bakalım hemen. Evet, düşeni kırdığı anı değerlendirecek olursak. Evet, hissemiz burada yirmi lira yetmiş iki kuruşmuş. Evet, şurada dük yaptığı zaman, düşeni kırdığı zaman yirmi lira yetmiş iki kuruş. Ve hissemiz bakın beş günlük hareketli ortalamanın üzerinde hala satür etmemiş.
Ve hissemiz şu anda yirmi sekiz lira arkadaşlar. Ve ne zamankilik bir sürede bu? Evet. Temmuz'un ortalarından Eylül'ün sonuna kadar. Yani bir buçuk aylık bir süre zarfında hissemiz yirmi lira, yirmi liradan yirmi sekiz liralara çıkıyor. Neredeyse yüzde elliye yakın, yüzde kırk beşlik bir yükseliş trendi sağlamış arkadaşlar. Yani bu ne demek oluyor? Şu an itibariyle yirmi bin liramız olmuş olsaydı bu hissede, yani biz yani bir hisseye bu kadar para yatırın demiyoruz. Yani bunu da tasvip etmiyoruz. Siz ne kadar çok para yatırırsanız sizi tespit ediyorlar ve sizin oradan çıkana kadar sirkelemeye çalışıyorlar. Onun için hisseleri azar azar alın. Örneğin yirmi bin liramız olsaymış şu an itibariyle bir buçuk ay, aylık sürede yirmi liramız, yirmi bin liramız yirmi sekiz bin lira olmuş olacaktı arkadaşlar. Hakikaten kaçan balık büyükmüş. Evet, grafikleri iyi bir şekilde takip edip balıkları kaçırmamak ümidiyle, yakalamak ümidiyle hoşça kalın diyorum.